Biraz yorgunum. Kankaları birikiyor insanın. Her uzvundan ayrı ayrı taşıyor zamanla. Yaşımdan yorgun, yaşımdan telaşlıyım bu günlerde. Kaç yaşındayım, sahi saymadın, mı? bilmiyorum. Belki kırklarımdayım, belki otuzlarımda. Belki de 90 sene yuvarlandım bu dünyanın sırtında. Hiç bilmiyorum. Hayat taviz vermediği hızı ve kavgasıyla akıp gidiyor. Baharın rahiyasından akıp coşan çiçeklerle hatırlıyorum lise yıllarımızı. Kimimize kış, kimimize bahar olup canıyla değen babalarımızı. Bu memlekette insanlar belki de en çok baba sancısıyla iniyor. En çok baba deyince aklımıza gelir çocukluğumuz. Mazinin araladığı perdeden sızıyor eski günler. Onlarla kavgalı, onlarla sevdalı olduğumuz. En çok baba yokluğunun hüsranıyla kızıyormuş zaman ayrılığın yarasını. İnsan Baba onunca anlıyormuş babasını.